İzleyenler için uyarı, bu videoda korkabilirsiniz ya da küfür barındırabilir. Onun dışında izlemek isteyenler için iyi seyirler. Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Bedrock Edition'da korku haritasında oynuyoruz. Ve yanımda Dwight var. Dwight, hoş geldin.
Hoş bulduk. Oğlum lan niye bizi korku haritasına getiriyorsun? Altımıza sıçacağız şimdi ya.
Ben dedim ki bir korku haritası yapalım. O da dedi kanka dedi en korkulusundan seç dedi. Yani bilmiyorum, deneyeceğiz bakalım. Yani yabancılar yapmış falan filan. Az biraz İngilizce ile deneyeceğiz. Sonuçta bir de Herobrine haritası bu arada arkadaşlar, onu da belirteyim.
Ay, e,
Hani
bu arada bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
şöyle.
Bakın abone olun, like atın. Belki benim kanalımı da yaparız yani.
Arkadaşlar bu arada Dwight'ın kanalı açıklamada var, oradan ulaşabilirsiniz. Başlıkta da bulunur zaten, tıkladınız mı ulaşırsınız. Tamam, başlayalım mı kanka?
Evet tamam başlayalım. Yavaş yavaş ben basayım mı?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Kendi moduma bakayım. İkimizin modu aynı mı? Aynı, tamam. Başla kanka, başla.
Allahu Ekber. Aha ne oldu?
Biz bir yere geldik.
Nereye geldi?
Burada
Ha, Türkçe versiyonu.
bazı sesleri kısmamızı istiyor. Müziği %0 yap diyor. Ben de zaten bir dakika markete bastım. Şöyle.
Yani müzik %0 zaten. Müzik %0.
Video, ses, müzik zaten %0.
Aa, hayır hayır. Müziği 100'e al diyor. Müziği 100'e al diyor.
Hayır kanka hayır, bak onun altında başka bir şey var. Oyunun sesini %100 yap diyor sanırsam.
Ben de hepsi 100 kanka. Ben de oyun seslerinin hepsi 100.
Kanka bu main ne demek?
Haritalarda versiyon var. Map 3.
Main ses.
Buralarda zaten falan filan falan filan. Bir yandan yabancı bir yandan da Türkçe yapmışlar. Texture pack test falan diyorlar.
Kanka sana bir şey soracağım. Bu burada diyor ya main voice yazıyor. Ne demek bu? Neyin sesi bu?
Oyun easy olsun diyor. Oyun easy olsun diyor.
Bir dakika dur.
Şunu anlamadım.
Ben onu yapacağım bir sen.
Burada parlaklık 100 olsun diyor kanka. Bak burada parlaklık 100 olsun diyor.
O ses değil mi kanka?
Evet. Off diyor. Yok yok bak.
Ana ses ha, ana ses bu, tamam. Kanka bu ana ses var ya oyundaki. Bir dakika bakayım.
Bak kanka bunun altındaki var ya bunun altındaki. Bunun altındaki var ya kanka.
Ses.
Her bak senin bak bunun altındaki var ya.
Ha, ses açık.
İşte o parlaklık. Burada oyunumuz adventure diyor. Tamam ayarla anladık. Burada tabii ki de oyunun Türkçe versiyonu vardır diyor.
Parlaklık %100 istiyor. Parlaklığı fullleyeyim ben.
Oyunun Türkçe versiyonu vardır diyor.
Parlaklık %100.
Map'i en fazla 3 kişi oynayabiliyormuşuz. Bu arada umarım yani <laughs> bu map'i oynuyoruz da umarım bize telif atmazlar kanka. Telif atarlarsa valla.
Yok yok, sıkıntı olmaz. Ya eskiden yapıyorlardı ya Burak oyunda falan.
Info diyor.
Yani biz öyle şey almayız.
Evet.
Yok Burak oyunda değil.
Burada
Minecraft TV mi yapıyordu? Öyle bir şey işte.
da olanlar falan varmış.
Düşman yaratıkların sesi arttırılacak mı?
Ve burada yapanlar var.
Söyle dur, söyle sen konuş.
Bakın şimdi bakın kanka. Bak burada kanka yani bütün sesleri 100 yapın diyor. Yani burada bak şu var ya şu. Burada kanka parlaklığı 100'e çek diyor. Yani buradaki parlaklık 100 olması lazım.
Onun dışında şey, Notoblo'nun müziğini kapatacağız mı?
Notoblo müziğini bilmiyorum ki kanka yani.
Neyse onu ellemiyorum.
Burada öyle bir şey
Ama eğer ki böyle çok teliflik bir olay olursa kapatabilirim.
diyor. Aynen çok teliflik bir şey olursa zaten direkt orayı sesini kısarsın kanka yani.
Tamam.
O zaman başlatıyorum.
Tamam, başlatan bu mu başlatıyor?
Bir dakika, başlatmadan önce bir şey diyebilirim kanka. Bana baksana.
Ha bakayım.
Arkadaşlar lütfen bunu yani bu video artı 13'tür. Yani kesinlikle. Akşamları altımıza sıçacağız galiba biz biraz. Hazır mıyız?
Tamam başlayalım. Hazırız hazırız, başlat.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika bir Fatiha okuyabilir miyim? Amin. Allah'ım ne olur. Ne olur Allah'ım ne olur olmasın. Bastım.
Bu ne lan? Lan telif yeriz.
Bir dakika arkaya ses geldi bir dakika. Başladı galiba şu an. Bir yere ışınlayacağız galiba. Bir yere ışınlayacak bizi. Aha.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu dua ne alaka? Başlamadan dua mı okudu?
Yok start et diyor kanka. Buna basınca başlaması lazım.
Kanka sen ona bastığında bir ses geldi bana.
Story diyor. Bir dakika. 1800. He bu olay kanka 1850'de geçmiş. Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey falan yazıyor.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Sen buna bastın ya. Bak bak buraya bak, buraya bak, buraya bak. Sen buraya bastığın anda bir tane sure mi ne okudu?
Ha.
Bir dua.
Aynen oğlum biz nereden bakacağız? Settings diyor. Buraya mı geçeceğiz? Buraya mı geçeceğiz? Allah'ım.
Dur bu ne? Bu neymiş? Producers. Bu ne la?
Samet diyor. Bunları yapanlar diyor. Bunu mu basacağız? Basıyorum kanka.
Kanka start diye bir buton olması lazım bence.
Başladı galiba. Başlıyor.
Samet bu ben değilim bu arada.
Samet is on bir şeydi.
Benim ismim Vlad.
One thing. Ekran yazı çıktı sadece oğlum. Buna mı basacağız şimdi?
Buton falan mı arayacağız acaba?
Good Games. Good Games diyor. Baksana kanka bak altında Good Games diyor.
Tamam.
Galiba o tıklayacağız.
Bir dakika.
Tıkladım. Bir dakika. Arkadan sesler geldi.
Bir şey mi olacak?
Aha geldi. Körlük geldi. Körlük geri gitti. Kanka yanıma gel. Yanıma gel.
Tamam.
Korkuyorum bak. Yanıma gel.
Herobrine mi gelecek acaba?
Aa, geri gitti.
Oha! Bu ne?
January 6 2003.
Ocağın altısı.
Ocağın 6'sı 2003. Arkadan sesler geliyor kanka, altıma sıçacağım.
Bebek sesi gel.
Ya Allah belanı ver. Kanka Allah belanı vermesin. Niye böyle bir şey yaptık biz?
Tamam.
Oh. Tamam bir dakika bir yoldayız.
Tamam ilerleyelim.
Arabamız bozuldu gibi bir şey dedi. Bir dakika arabamız bozuldu mu dedi. Ha yok. Yoldan ilerlememiz lazımmış hadi. Arkada bir şey yok zaten de.
İlerleyelim.
Bir dakika gel bir şuraya.
Biz sarmaşıklardan çıkamıyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Gel kanka. Ama buradan geri
Kanka oradan gidilmiyor sanırım.
Gel bir bakalım şuraya. Belki gidebiliriz yani.
Bir dakika.
Belki buradan gidebiliriz.
Yok kanka gidilmiyor. Burası başka bir... Bak. Door closed falan diyor.
Evet. O zaman buradan çıkacağız. Hadi gel. Allah bismillah.
Kanka herhalde o duayı biz korkmayalım diye okudu.
Arkadaşlar aynen. Yani dikkatli olun gibi bir şeydi. Ama cin gibi bir şey diyordu. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Şimdi bir dakika. Burada kapı var. Girelim mi?
Tamam girelim, sıkıntı yok.
Aa, şey, anahtarı bulman lazım.
Door locked diyor. Kilitli kanka kapı. Kapı kilitli, biz kilit mi bulacağız?
Anahtarı bulman lazım diyor. Ah, burayı açabiliyoruz. Aa,
Tamam girelim. Girilmiyor.
geçemiyoruz. Niye?
Yok burası da kapalı. Biz açık bir...
Diğer taraftan mı?
Burası da kilitli. Düğme falan mı bulacağız acaba? Buradan gidiliyor mu? Aa buradan gidiliyor. Gel gel gel. Gel gel.
Tamam geliyorum, geliyorum. Yavaşlık var oğlum ya. Nasıl geleyim?
Dur dur. Kemik var. Bunu alalım, belki işe yarar.
Alınmıyor, alınmıyor. Gel.
Alınmıyormuş, tamam.
Gel gel.
Tamam. Geliyorum.
Buradan gidiyoruz. Allah'ım kanka. Korkuyorum bak. Altımı yapacağım.
Göreceğiz oyun nasılmış.
Nasıl, nasıl sokak?
Neymiş.
Buradan gidiyoruz. Umarım abi kanka korkuyorum oğlum. Ormanlık bir alandayız da. Ha, çok büyük bir ormanlık alanlık değil ama burada da bir şey yok gibi. Ha, var mı orada? Ha, tamam orada.
Düğme falan varsa bak yani, inceler yeri. Ben inceliyorum çünkü. Burada bitti.
Tamam sen incele, ben de
Burası labirent sanırım.
Bak bir dakika, arkaya bir ses geldi. Arkaya bir ses geldi kanka. Sona doğru gidiyoruz bu arada şu an. Oğlum bak arkamdan geliyorsun, korkuyorum.
Korkma korkma. Benim.
Kanka burada bir şey yok.
Bir şey olursa arkayı ben kontrol ediyorum, önü sen kontrol et.
Öf.
Ben daha hala gerilmedim.
Aha sen.
Böyle Herobrine kafası falan görmedim.
Aa, şey buldum. Şey buldum.
Tamam o kapı sanırım bu. Kapı anahtarı işte.
Evet o anahtarı. Ama diğer tarafta da var. Diğer taraftan mı gideceğiz acaba? Bir deneyelim. Yağmur da yağıyor bir yandan. Oğlum ya bak hepsi sen niye kanka her bak tamam video konusu güzel de yani oğlum birazcık eskilerde kalmış da yani altımıza yapacağım ya kanka ya valla.
Kanka bir de şey tekstüre biraz daha şey olmuş yani, güzel olmuş.
Hani bak Texture pack'i güzel yapmışlar. Gerçekten yani bu map'i yapan ekibe sesleniyorum. Gerçekten helal olsun size çünkü MCP'de böyle güzel korku map'i yok Türkçe çeviri yani.
Ha bir de korkmayalım diye başta sure okutması güzel bir şey.
Gerçekten helal olsun. Başta sure okutması gerçekten güzelmiş bu arada. Ama Herobrine yerine başka bir şey yapabilirdiniz yani. Sadece Herobrine olmaması lazımdı bence.
Oğlum ben niye açıyorum lan? Videonun sahibi sensin. Al sen aç. Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, bu araba anahtarını andırıyor sanki ama.
Ölecek.
Aa, açtım.
Aha, açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Ana kanka.
Üstümüze mi kapandı? Al kilitli. Çıkamayacağız buradan. Her yerde karanlık.
Bu sandıklar var, sandıklar var. Sandıklara bakalım.
Boş bu. Dur düğmeler falan da bak he. Yine çok gizli şeyler olabilir burada.
Düğme.
Kanka şu halının işlemesine baksana nasıl yapmışlar.
Oğlum. Ananı sikeyim.